Yani nezleyle başlar, bazen olaylar griple başlar ama akciğerlerinize iniyorsa eğer, ateş ve akciğer filminde görüntüler de buna eşlik ediyorsa biz artık buna zatürre diyoruz. Zatürrenin belirtileri sizin de söylediğiniz gibi bir kere öksürük, balgam, mutlaka ateş, eşlik eden ateş illaki olacak. Bazen göğüs ağrısı oluyor. Ağır olgularda nefes darlığı da eşlik ediyor. Dolayısıyla zatürreli hastalar hiç vakit kaybetmeden kendilerinde zatürre olduğuna dair şüpheleri varsa, yani öksürük balgama ateş de eşlik ediyorsa mutlaka doktora başvurmaları lazım. altmış beş yaş üstünde daha ağır geçme olasılığı var zatürrenin. Bir de eşlik eden kronik hastalıklar. Yani zatürre doğru ilaç tedavisiyle tamamen düzeltilebilen de bir akciğer hastalığı. Bir kere her yıl olmak gerekiyor. Niçin her yıl olmak gerekiyor diye merak edebilirler. Çünkü her yıl bir önceki yıl en çok enfeksiyona neden olan virüslerden alınan antijenlerle yeni aşı oluşturuluyor her yıl. Güvenli olabilir herkes.
Walk-in Sağlık Sohbetlerine hoş geldiniz efendim. Bugün pnömoni yani zatürreyi konuşacağız. Nedir ne değildir ve zatürre aşılarını, pnömoni aşılarını kimler yaptırması lazım, ne zaman yaptırması lazım onları konuşacağız. Çok değerli bir konuğum var. Profesör Doktor Kıvılcım Oğuzülgen. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Yani şimdi aslında programı sizinle, yani size anlatarak yapmak isterim ama çok fazla olur ama o yüzden hemen zatürreye geçelim. Şimdi grip var, e, zat, zatürre var veya nezle var. Zatürreyi nasıl ayırt edebiliriz? Zatürre nedir hocam?
Zatürre aslında akciğerlerin enfeksiyonu. Ee, akciğerlerin bazen bakteriyel bazen viral enfeksiyonu. Yani nezleyle başlar, bazen olaylar griple başlar ama akciğerlerinize iniyorsa eğer, ateş ve akciğer filminde görüntüler de buna eşlik ediyorsa biz artık buna zatürre diyoruz.
Yani buradan aşağısı zatürre.
Evet, bazen bronşit de oluyor ama zatürre demek için iyicene aşağısına, e, hava keseciklerine kadar enfeksiyonun gelmesi gerekiyor. Aslında solunum yolu enfeksiyonlarının en ağır şekli diyebiliriz.
Akciğerlerimi tutmuş derler.
Evet.
Yani akciğer, yani o da derin bir öksürükten, balgam çıkarmadan falan olur. O yüzden zatürrenin belirtileri ne hocam?
Zatürrenin belirtileri sizin de söylediğiniz gibi bir kere öksürük, balgam, mutlaka ateş, eşlik eden ateş illaki olacak. Bazen göğüs ağrısı oluyor. Ee, ağır olgularda nefes darlığı da eşlik ediyor ki bu bize zaten hastalığın daha da ağır ilerlediğini gösteren bir belirti. Ama ateşsiz zatürre olmaz, öyle söyleyeyim.
Nefes darlığı istirahat halinde de mi oluyor yoksa mesela bir merdiven çıkmakla falan mı nefes darlığı oluşur?
Hastalığın ilerlemesine göre ileri evrelerde istirahatte de oluyor ki hani biz onu hiç istemediğimiz bir şey, o raddeye gelmesi. E, ama erken evrelerde eforla ortaya çıkan bir nefes darlığı oluyor.
Hı hı.
Peki yani nezleden, gripten biraz daha ağır bir şeyden e, bahsediyoruz.
Bahsediyoruz.
Burada belirtileri saydınız ama tehlikeli durumlar ne olabilir? Ne, çünkü nezlede, gripte aslında bazen diyoruz ki doktora bile gitmene gerek yok.
Doğru.
E, zaten e, geçiyor. Ne zaman doktora başvurmaları gerekir?
Aslında zatürreli hastaların hepsinin, yani kendilerinde zatürreden şüpheleniyorlarsa doktora başvurmaları gerekir. Çünkü nezle gripten farklı olarak zatürre hastaneye yatmayı gerektiren, bazen yoğun bakım gerektiren ve maalesef tedavisi mümkün bir hastalık olduğu halde bazen hastaları ölüme götürebilen ağırlıkta bir hastalık olabiliyor. Normalde toplumda yüz kişi zatürre olsa hani beş kişi belki ölür diyebiliriz zatürreden, ama hastaneye yatan hastalarda bu zatürreden hastaları kaybetme olasılığımız artıyor. yedi sekiz kişiden biri ölüyor. Hele hasta yaşlıysa, hele bakım evinde kalıyorsa üç hastadan birinde ölüm riski var. Yoğun bakıma yatması gerekiyorsa yine üç hastadan birinde ölüm riski var. Dolayısıyla zatürreli hastalar hiç vakit kaybetmeden kendilerinde zatürre olduğuna dair şüpheleri varsa, yani öksürük balgama ateş de eşlik ediyorsa mutlaka doktora başvurmaları lazım.
Yani grip ve nezlenin yüzde kaçı zatürreye çevirir? Genelde zatürreye çevirmiş deriz ya.
Evet, çok daha az, belki yüzde üç beş diyelim ama çevirir mi? Çevirir.
Hı hı.
Çünkü grip ve nezle genellikle virüs dediğimiz mikroplardan oluşuyorlar. Bu virüsler akciğerlerimizin, solunum yollarımızın da savunmasını bozuyorlar. Bozunca üstüne virüsün kendisi de aşağı inip zatürreye neden olabilir ama bazen de üstüne bakteri dediğimiz mikroplar eklenerek tablonun daha da ağırlaşmasına neden oluyorlar. Yani iki yerden de olayı olumsuz etkiliyorlar.
Geliyor.
Evet.
Peki kimler risk grubu, daha risk grubunda? Yani çocuklar mı, gençler mi, yaşlılarda mı? Zatürre kimlerde olursa siz daha çok korkarsınız?
Ee, bir kere yaşlı hastalar, yaşlı derken ileri yaşlı diyelim, yani altmış beş yaş üstünde daha ağır geçme olasılığı var zatürrenin. Bir de eşlik eden kronik hastalıklar. Mesela kronik akciğer hastalıkları, kronik karaciğer hastalıkları, KOAH, aynen öyle bronşektazi, akciğer sertleşmesi diye isimlendirilen halk arasında interstisyel akciğer hastalıkları, kalp hastalıkları, böbrek hastalıkları, şeker hastalığı.
KOAH yani.
Mesela şeker hastalarında da vücudun savunma mekanizması şeker olmayanlara göre biraz daha zayıftır. Onlar da risk grubundadır. Yani altta yatan böyle hastalıkları olanlar, kronik alkol tüketenler.
Ee, başka nedenlerle savunma mekanizmalarını e, biraz zayıflatan ilaç kullananlar, mesela kanser nedeniyle kemoterapi alanlar, romatizma hastalıkları nedeniyle uzun süreli kortizon tedavisi veya diğer ilaçları alanlar, e, dalakları bir nedenle çıkarılmış olan hastalar, bunların hepsi zatürreyi ağır geçirmek için risk grubundaki hastalar. Onun için belirtileri olursa hemen mutlaka en kısa zamanda doktora başvurmaları gerekli.
Zatürre hastanede olursa daha riskli ve biraz daha sonuçları ağır ama dışarıda, yani hastane dışında olursa biraz daha hafif gibi bir şey algıladım.
Evet.
Bu peki hastane dışı zatürre ne kadar görülüyor? Hastanede zatürreler neler, nasıl gözüküyor?
Aslında belki şunu şöyle biraz daha aydınlatabiliriz. Ee, hast- evet, bir toplumda gelişen, yani günlük hayatımız sırasında da zatürre olabiliriz.
Toplum kökenli diyorsunuz.
Ee, bir de hastaneye sık gidip gelen hastalarda, ne bileyim diyalizi için sık gidip geliyor mesela, ya da başka hastalıklar için, ya da yakın zamanda ameliyat olmuş başka bir nedenle hastanede yatmış kişilerde de hastane kökenli e, mikroorganizmalarla, mikroplarla gelişen zatürreler var. O daha ağır geçiyor, daha riskli. E, ikinci bir grupta normal günlük hayatında zatürre olup ama hastalık ağır geçtiği için, hani biraz önce saydığımız daha ağır geçmesi için risk faktörü olan hastalar var. Ee, böyle olup hastaneye yatırarak tedavi etmek zorunda kaldığımız hastalar, onlar da çok daha ağır geçiriyorlar hastalıkları. Yani her koşulda zatürrenin bir şekilde hastaneyle ilişkisi varsa yatması gerekiyor ya da yatarken olduysa kesinlikle daha ağır geçiyor.
Aklıma bir soru geldi. Bunu kendim için soracağım. Klimalarla ilgili. E, tıp fakültesinden hatırladığım kadarıyla Legionella gözüküyordu, e, bulaşıyordu şeylerden, klimalardan.
Evet.
O pnömoni yapıyor mu, zatürre yapıyor mu?
Yapıyor, yapıyor gerçekten. E, klimalar, özellikle onların su tankları, e, onlardan gelişen, daha doğrusu öyle nemli yerleri seven bir mikrop söylediğiniz Legionella.
Hmm.
E, o da zatürreye neden oluyor. Özel bir tip zatürre. Biz onlara tipik olmayan zatürre diyoruz. Onlarda da ateş var ama onun belirtileri daha farklı. Mesela e, Legionella zatürresi olan hastaların başı ağrır örneğin. İşte karın ağrısı, ishal eşlik edebilir. Yani akciğer dışındaki organlardan da belirti verebiliyorlar.
Bir de çok şiddetli bir titrer bir e, şekilde ateş oluyor.
Evet, ateş. Üşümeti, sıtma tutar gibi tarif ederler.
Evet, evet sıt, sıtma gibi bir, ben de olmuştu o yüzden <laughs> diyorum hocam.
Evet, evet. Evet, o da zatürre için çok tipiktir.
Hı hı.
Yani ateş üşüme titreme ile çıkıyorsa o ateşin ön belirtisidir. Titrer titrer hasta, arkasından ateş. Önce çok üşür, sonra ateş çıkar. O da zatürre ateşinin önemli bir özelliğidir.
Hı. Çocuklarda nelere dikkat etmek lazım hocam? Eğer çocuklarda mesela gribal bir enfeksiyonu var, nezle var, bu zatürreye çevirmesin diye evde herhangi bir şey yapmak gerekir mi?
Ee, Gribal enfeksiyonların hepsi zatürre riskini arttırdığını zaten konuştuk. Ee, çocuklar genellikle çok daha hızlı iyileşiyorlar ama e, çocuklarda da e, artabiliyor bu risk bazı durumlarda. Dinlenmek çok önemli bu durumda. Yani çocukların dinlenmesi, o durumda okula gönderilmemeleri çok önemli. E, ama eğer ki dinmeyen ateş, bir türlü indiremedikleri bir ateş olursa mutlaka o çocukları da zatürre açısından doktora getirmeleri uygun olur velilerin.
Peki diyelim ben bir zatürre geçirdim. Akciğerim tamamen daha sonra toparlanır mı? Başka ek bir hastalığım yoksa.
yüzde doksan doksan beş toparlar. Yani zatürre doğru ilaç tedavisiyle tamamen düzeltilebilen de bir akciğer hastalığı. Onun için zaten çok üzülüyoruz bu kadar tedavi edilebilen bir hastalıktan bir hastanın hastaneye yatması veya kaybedilmesi bizi çok üzüyor açıkçası. Tamamen iyileşebilir. Çok ağır olgularda bazen bazı izlerle iyileşebilir ama genel olarak doğru tedaviyle, zamanında tedaviyle, erken başlamak önemli, antibiyotikleri tamamen tedavi edilebilir.
Birazdan aşıları da konuşacağız ama tedaviyle ilgili ne uyguluyorsunuz ve hastaların yapması gerekenler neler?
Ee, bir kere en önemli şey dinlenmesi hastanın. Dinlenmek çok önemli. Antibiyotik de e, hastaların özelliklerine göre veriyoruz. Yani her hastaya aynı antibiyotiği vermiyoruz. Evinde tedavi edilebilecek daha hafif olgularda hastalığın özelliklerine, laboratuvar değerlerine göre belli antibiyotikler, ama antibiyotik tedavisi burada esas şart. E, hastanede yatan hastalarda daha ağır geçirdikleri için bazen ikili antibiyotik tedavisi veriyoruz. Eve gönderiyorsak tablet şeklinde, ama hastanede yatırıyorsak mutlaka e, damardan antibiyotikleri başlayıp ama daha sonra mutlaka tablete geçiyoruz o hastalarda da. E, yani antibiyotik tedavisi esas, ağırlığına göre damardan ya da tablet olarak, bazen de birden fazla antibiyotiği beraber de verebiliyoruz bu hastalara.
Antibiyotik dediğiniz şeyi merakımdan yine soruyorum. Ee, son zamanlarda pnömonili has, zatürreli hastaları tedavi etmekte zorlanıyor musunuz? Amacım şunu sormak, antibiyotik direnciyle ilgili genelde dünyada öyle bir kanı var. Ee, böyle bir zorluğumuz var mı?
Ee, aslında bize yol gösteren rehberlerimiz var. Ee, zatürre ile ilgili de rehberler var. Buradaki öneriler de hep o ülkedeki direnç oranlarına göre önerilen antibiyotikler zaten ve böyle yıllar geçtikçe o antibiyotiklerin de değiştiğini görürsünüz. Burada hep direnç oranlarının etkisi vardır. E, rehberleri uygularsak zorlanmadığımızı söyleyebilirim.
Hı? Aşılara geçeceğiz ama sizin de benim de çok sevdiğimiz yönetmenimiz e, bu sefer mercimek çorbasını getirdi. E, çorba da zaten genellikle hakikaten <laughs> şey, zatürre, zatürre.
Hmm.
Yani hasta olunca nezle, nezle de gripte yanına limon da koymuş herhalde, E, gribal enfeksiyon geçirdiğimizi düşünmüş yönetmenimiz.
Hasta olunca akla gelen ilk şey, ilk şey.
Peki aşılara geçelim hocam. Bu, bu aylar özellikle aşılarla ilgili kafada bir takım problemler oluyor.
Evet.
Bir kere hangi aşı kullanılıyor? Kaç tip aşı var? İlk önce onlardan bahseder misiniz?
Tabii ki şimdi hep hastalıktan bahsettik, nasıl tedavi edeceğimizden bahsettik ama korun, korunmak daha önemli.
Evet, tedavi. Şimdi koruma.
Yani zatürreden e, korunmak mümkün mü? Mümkün. İki yolla mümkün hatta. E, bir tanesi e, en sık zatürreye neden olan, e, halk arasında da zatürre aşısı diye bilinen e, pnömokok aşılarıyla mümkün. E, pnömokoklar tüm zatürrelere neden olan mikroplar değil aslında ama en sık neden olan mikrop pnömokoklar. Bunların aşıları var. Bunlardan da bahsedelim. Bir de biraz önce konuştuk. Gribal enfeksiyonlar da zatürreye çevirebiliyorlar, neden olabiliyorlar.
Evet.
Çünkü akciğerin savunmasını zayıflatıyorlar.
Grip aşıları da var.
Grip aşıları ve hatta yeni çıkan şimdi R S V farklı bir virüs aşısı da zatürreden korunmak adına aslında onlar da kıymetli aşılar, onlardan da bahsedelim.
R S V de çok görülüyor çünkü.
Çok görülme, evet, son yıllarda daha da.
O aşısı da herhalde son zamanlarda bulundu onun da.
Evet, bu yıl aynen ülkemizde de bu yıl başlandı. Ee, önce pneumokok.
Grip aşıların, grip aşılarından bahsedelim hocam.
Nereden başlayalım?
Çünkü yukarıdan aşağı gidelim.
Grip aşılarının tam mevsimi.
Evet.
Çünkü tam mevsimi.
Grip aşılarından bahsedelim.
Evet.
Kimler olmalı, ne zararı var, ne yararı var, onları bir tartabilir misiniz?
E, grip aşısını bir kere her yıl olmak gerekiyor. Niçin her yıl olmak gerekiyor diye merak edebilirler. Çünkü her yıl bir önceki yıl en çok enfeksiyona neden olan e, virüslerden alınan antijenlerle yeni aşı oluşturuluyor her yıl. Üçlü aşı ve dörtlü aşı var. Yani dört tip e, virüse karşı geliştirilen ama hepsi influenza dediğimiz grip virüsü. Onun için e, yılda bir tekrar etmek gerekiyor onları. Bir kere aşılanınca ömür boyu korunmuş olmuyorsunuz. E, grip mevsimi genellikle kış aylarında, kışın başlangıcıyla birlikte grip mikrobu yaygınlaşmaya başlıyor, salgın yapmaya başlıyor. E, bu sene böyle yaz sonuna doğru birkaç vaka görsek de henüz daha grip mevsiminin başlamadığını söyleyebiliriz. Ama bekliyoruz. Yani böyle Kasım, Aralık gibi mevsim başlıyor gerçekten. E, grip aşılarını da onun için mevsim başlamadan en az on beş gün sonra yapılmasını öneriyoruz. Tam zamanı aslında. Yani Ekim ayı aynen Eylül sonu, Eylül ile Ekim arasında yapılması uygun.
Ha, bu aralar.
Çok da erken yapılsın istemiyoruz. Çünkü e, geç bahara kalan griplerden de korusun diye. Yani Ekim ayı aslında çok uygun bir ay. E, her yıl yapıyoruz. Kimler olsunlar? Bu tabii çok sık sorulan, ben de grip aşısı olayım mı diye herkes soruyor. Yani kitap bilgisi olarak bir kere yaşlı hastalar gribi daha ağır geçirdikleri için ve griple ilgili bir takım olumsuz durumları daha çok yaşadıkları için altmış beş yaş üstündeki herkese öneriyoruz grip aşısını. Onun dışında altmış beş yaş altında olup Kronik vücudu nispeten zayıf düşüren hastalığı olanlar, biraz önce saydığımız gibi kronik akciğer hastalığı, astım, KOAH, bronşektazi, diyabet, çok haklısınız.
Diyabet.
Kronik böbrek hastalığı, kronik karaciğer hastalığı, bu hastalar dalağı daha önce alınmış kişilerde. Bunlar da mutlaka öneriyoruz. Yine e, romatizma veya kanser nedeniyle vücudun savunmasını baskılayan ilaç alanlara yine öneriyoruz. Bu kişilere öneriyoruz. E, Grip nedeniyle riskli gruplarla birlikte yaşayanlara, mesela evde bir büyük anne, dede var, şeker hastası, e, evde de çalışanlar var, genç de olsalar, hastalıkları da olmasa onlara bir şey taşımamak için onlara öneriyoruz.
Hmm. Okula giden çocuklar varsa?
Okula giden, evet özellikle okula giden çocuklar varsa, risk grubu anne baba varsa öneriyoruz onlara.
Gerçi artık torun, torunlarla anne, anneannelerin falan çok bir araya gelmesi mümkün değil.
E,
Eskiden yani biz hep bak, bakılırdık ama şu anda var mı?
bakılıyordu daha, evet. Ama yine var, yine var, yine var, yine var öyle.
Onlar da biraz dikkat etsin ne olur.
Onlar da dikkat etsinler. Yine toplum hizmetinde çalışanlar, mesela güvenlik görevlileri, itfaiyeciler, yani böyle polisler, kalabalık yerlerde toplumla çok yakın ilişkide çalışanlar, doktorlar, hemşireler, tüm sağlık çalışanları.
Biz doktorlar?
Kesinlikle onlara da öneriyoruz yılda bir kere grip aşısını. Hem gripten koruyor hem grip sonrası ortaya çıkabilecek diğer hastalıklardan da koruyor. Ee, ciddi bir yan etkisi yok grip aşılarının.
Hı hı.
Yani aşıyla ilgili işte aşının yapıldığı yerde ağrı dışında bir şey beklemiyoruz.
Artık.
Bazı hastalar derler ki bugün işte aşı oldum, yarın grip oldum, korumadı mı? Aşının koruyuculuğu on beş gün sonra başlar. Siz eğer ertesi gün hasta oluyorsanız o arada bir şey bulaşmışsınızdır zaten.
Koruyuculuğu ne kadar hocam?
E, koruyuculuğu genellikle evet, evet yüzde altmış yetmiş gibi altı ay kadar koruduğu kabul ediliyor, düşünülüyor.
Genelde yüzde altmış yedi, altmış yetmiş. Hı hı.
E, öneriyoruz. Ciddi bir sadece yumurta alerjisi olanların dikkat etmesi olmamasını öneriyoruz. Onun dışında da e, başka olmayın diyeceğimiz bir grup yok.
Burada e, izleyicilerimize ben de ek bir uyarı da şöyle söyleyeyim. Çünkü bu Covid'den sonra aşılarla ilgili falan çok fazla spekülasyonlar falan yapılıyor. Şimdi Kıvılcım hocam bir üniversitede göğüs hastalıkları uzmanı. Her gün birçok hasta görüyor. Ee, ve akademik açıdan da bu aşılarla ilgili çalışmaları takip ediyor. Onların yararını zararını daha çok, yani hem işin içinde klinik olarak hem de bilimsel araştırma olarak olduğu için, yani sadece klinik değil iki taraflı olduğu için, bir de zaten görüyorsunuz konuşmasından ne kadar samimi ve ne kadar tatlı bir hocamız. O yüzden o anlamda böyle hep e, Covid'den sonraki aşıyla ilgili biraz daha tereddütleri gidermek açısından söyledim hocam.
Evet, evet.
E, R S V'ye geçelim mi? Ben de R S V
Geçelim. Geçmeden küçük bir grip aşısı ile ilgili yine bir hatırlatma yapmak istiyorum.
buyurun.
Her olduğumuz nezle boğaz ağrısı ile giden enfeksiyon da grip değil aslında. Biz hepsine grip diyoruz. Yani halk arasında hepsi grip deniyor. Aşı oldum korumadı da diyenler oluyor ama o kadar çeşitli virüsler var ki e, grip aşısı dediğimiz grip mikrobu, influenza'ya karşı olan bir aşı.
Hmm.
Yani diğer virüslerden korumuyor. Mesela nezle virüsü rinovirüs, ondan korumuyor. E, ya da diğer adenovirüsler var.
Hmm.
Çok çeşitli virüs çeşitleri var. Onlar bu ara Covid'i de çok sık görüyoruz. Aynı grip gibi.
Covid de artışa geçti gibi geliyor tüm dünyada.
Evet, evet, aynen ama çok hafif geçiyor artık. Yani nezle, boğaz ağrısı sağlıklı kişilerde.
Hmm.
Ee, ya o Covid olabilirsiniz yani.
Covid deyince de hocam hemen ha, Covid olunca da insanların tamam bir alarma geçiyorlar ama Covid eski Covid değil.
Değil, değil, kesinlikle değil. Aynen öyle.
Hı hı, onu da bir belirtelim.
E, sadece dediğim gibi savunma sistemi zayıf olan kişilerde biraz daha ağır geçiyor ama ilk zamanlar gördüğümüz değil. Aşılar bizi çok korudu aslında.
Evet.
Yani çok olumsuzluk atfediliyor aşılara ama değil. Aşılar sayesinde dünyanın bu kadarı hala hayatta. Olaya o gözle bakmak lazım.
Hocam doktorlar biliyorsunuz o dönemde ilk dönem ilk aşılar olmuştu. Aşı olana kadar doktorlarda ölümler çok fazlaydı.
Çok.
Ee, aşıdan sonra yani şöyleydi, şöyle hemen oldu.
Tabii. Aynen, aynen öyle oldu.
Onu da siz de gözlemlemişsinizdir.
Çok gözlemledik. Hatta yüzde altmış yetmiş gibi rakamlar var ölümü önlediğine dair.
Hı hı.
Ee, R S V'ye geçelim.
R S V'ye geçelim hocam.
Şimdi R S V ilk defa ülkemizde bu yıl kullanıma başlayan. R S V de respiratuar sinsitiyal virüs, bir solunum virüsü. Ee, bu da grip benzeri yakınmalar yapıyor. Gripte daha fazla kas ağrısı, ateş daha yüksek olur. Ciddi halsizlik, kas ağrıları olur. R S V'de kas ağrıları biraz daha az oluyor ama aynen burun akıntısı, boğaz ağrısı, halsizlik, hafif ateş gibi belirtilerle gidiyor.
Çocuklarda mı yaygın hocam R S V, erişkinler?
R S V çocuklarda daha yaygın, erişkinlerde daha az, yüzde böyle dört beş hızında bir hastalık yapıyor ama yapınca da yine e, zayıf kişilerde, yani zayıf derken kilo olarak değil de savunması zayıf kişilerde de ciddi hastalığa neden oluyor ve yine arkasından zatürrelere, bakteriyel zatürrelere de zemin hazırlayabiliyor. Onun için biraz önce saydığımız grupta e, R S V aşıları da artık öneriliyor dünyada.
Hı hı.
E, Amerika'da yetmiş beş yaş üstü herkese öneriliyor ama yetmiş beş yaş altında, yani altmış yaş üstünde biraz önce saydığımız kronik kalp, akciğer, böbrek, karaciğer, şeker hastalarına özellikle öneriliyor. Onun koruyuculuğu biraz daha fazla gibi. Ee, bazı aşılar için iki yıl, yani iki sezon, bazıları için üç sezon deniyor.
Hı.
Henüz daha bir net e, ne zaman aşıyı tekrar edelim henüz netleşmedi ama ileride herhalde iki yılda bir, üç yılda bir Denecek gibi e, görünüyor.
Yapılabilir.
Yani e, o da gayet yan etkisi düşük olan ve koruyuculuğu oldukça yüksek olan bir aşı. Onu da önermeye başladık artık hastalarımıza.
Zatürre aşısına geçelim. Asıl konumuz.
Evet, zaten asıl konumuz zatürre. Bunlar hep dolaylı olarak zatürreyi koruyan aşılardı ama e, elimizdeki zatürre aşısı biraz önce de söylediğim gibi pnömokok dediğimiz en sık zatürre yapan bakteriye karşı geliştirilmiş bir aşı. Ee, uzun zamandır kullanıyoruz ve çok da etkili olduğunu düşünüyorum. Çeşitli aşılar var. Orada da öyle bir karmaşa var.
Hmm.
Eskiden beş yıl koruyuculuğu olan bir aşı vardı. Daha sonra ömür boyu koruyuculuğu olan aşılar da e, geliştirildi ve bu ömür boyu koruyuculuğu olan aşıların da e, daha fazla çeşide etkili olanları geliştirilmeye başlandı.
Hmm. Yani bir kez yaptırdığınızda ondan sonra yani grip aşıları gibi değil. İnfluenza hep
Gibi değil. Evet, aynen her yıl yapmamız gerekiyor.
her yıl yap.
Ama bunda öyle değil. yirmi üç tipine karşı olanı beş yılda bir yapıyorduk. O farklı bir aşı zaten. Daha sonra ömür boyu koruyuculuğu olan on üç tipe karşı, işte on beşe karşı ve en son yirmi ve yirmi bir tipe karşı olanlar geliştirildi. Genel aşılama önerisi hangi hastalara yapalım? Yine altmış beş yaş üstündeki hastalara, altmış beş yaş altında da biraz önce saydığımız riskli gruplara öneriliyor. beş yıllık aşıyı olduysanız artık üstüne ömürlük aşıyı da en az bir yıl sonra olup bir daha ömür boyu olmamanız öneriliyor.
Hmm.
Hiç aşı olmadıysanız eğer, şu, şu anda yirmi tipe karşı koruyucu olan ömürlük aşı var. Sadece onu olmanız şu an için yeterli günümüzde. E, dolayısıyla ya ikisini, neden ikisini bir arada, biri beş yıllık biri ömürlük diyeceksiniz. Çünkü e, koruyucu tip sayısı farklı olduğu için beraber olmalarının koruyucu e, spektrumu genişleteceği evet düşündür, düşündürülüyor.
Daha genişliyor. Hocam sigara içen
Çoğu hastamız zaten olmuş durumda altmış beş yaş üstünde.
saydığınız grupların dışında sigara içenlerin de mutlaka olması gerekir mi? Yani bir KOAH riski, bir nefes darlığı riski gibi öyle bir şey var mı? Yani gö- sadece gözlemlerinize dayanarak soruyorum.
Hayır. Hayır, yani e, altmış beş yaş altında kronik akciğer hastalığı yok ama ciddi bir sigara içiciliği olan bir kişinin bence olmasına gerek yok.
Hı hı.
Yani onlar için böyle bir şey. Ha, olursa bir zararı var mı? Olursa bir zararı yok. Ama risk grubunda değiller.
Hı hı.
Çünkü diğer hastalar zatürre olurlarsa daha ağır geçirirler.
Hı hı.
Hastaneye yatma olasılıkları var ve düşük de olsa ölüm olasılıkları daha yüksek. Onları korumak istiyoruz.
Hı hı.
Diğer grup olursa bir sakıncası yok ama e, önerilen grup onlar değiller. Yani çok da gerek yok olmalarına.
Şu ana kadar da yapılıyor. Aşılarının herhangi bu saydığımız hem e, R S V hem influenza aşıları hem pneumokoklarında pnö, e, pnömoni aşılarının da herhangi böyle ciddi yan etkileriyle ilgili bir yayın yok herhalde.
Evet, evet. Hayır yok. Hayır yok. Güvenli, güvenli olabilir herkes.
Hı hı.
Yani şöyle düşünün, aşıdan gelecek yan etki zararla hastalığın getirdiği zarar birbiriyle karşılaştırılamayacak gibi. Yani zatürreden ölmek var karşısında.
Hı hı.
Öbürü de bir kolunuz ağrıyacak. Öyle düşünün.
Evet. Ya zaten her türlü de bir aşı yapıldığında orada bir şey oluyor.
Evet, doğru, doğru. Evet, bir şey oluyor.
Hocam çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok mersi efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Sağlıklı bir kış diliyorum herkese.
Efendim, Walking Sağlık Sohbetlerinde hem zatürreyi hem grip aşılarını hem de zatürre aşılarını konuştuk. Konuğumuz Profesör Doktor Kıvılcım Oğuzülgen'di. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Başka bir konu ve konukla görüşmek üzere. Hoşça kalın.